Gözlemlediğim insanoğluna dair garip bir duygu. Yani bir insan eğer meli malıya düştüyse, totemleri varsa, böyle olmalı, şöyle olmalı, böyle yapmalı falan gibi keskin çizgileri varsa ve bunu çok dillendiren insanların böyle manifesto verir gibi bunu sürekli dillendiren insanların bu dediklerini yapamama sorunu olduğunu fark ettim. Yani bir şekil yapılması, kendince yapılması gerekeni yapan insanların o konuları içselleştirip yapabilenler bunu çok bayraklaştırmıyor. Başkalarına çok dayatmıyor. Boca etmiyor. Dikte etmiyor. Ama yapamayanlar ise bir yandan yapamadığını düşündüğü yanındakilere, etrafındakilerine, başkalarına kızıyor. Parmak sallıyor. Böyle olmalı. Sen de zannediyorsun ki harikulade hedefine koyar, yapar, bir görüntü, vizyon çiziyor zannedersin. İnsan çok garip ya, çok garip. Aslında yapamıyor, biliyor musun? Yakinen şahit olmadığın için farkında değilsin. Ama bu ipuçlarını bir kenara koy. Evet. Değişik bir şey. İşte ben de Twitter'da böyle kendisinin de çok kolayca suçlanabilecek mevzularda başkalarını suçlayanları görünce ne bileyim yani eğer konu siyasi aktüel bir konuysa, her şeyden öte bir polemikse, aa, susma orucuna karar verdiğim çok oldu. Fakat bunları görünce işte çölde susuz kalmışken su görmüş gibi yani dayanamıyorum, susma orucumu bozuyorum. Dayanamadım, yazdım. Ya bu ne lahana turşusu tavrı sergileyenlere karşı. Anlayamıyorum ya. İnsanoğlu kendini nasıl unutuyor? İnsanoğlunun kendini unuttuğu bir devir yaşıyoruz resmen. Allah bunlar beni de terbiye ediyor. Kendimin de aynı hataya düştüğünü bana aynı oluyorlar yani. Hani Hazreti İsa vari, Mesih vari diyeyim. Başkalarında gördüm yani. Ne kadar cürufun, çirkin görüntüleri diyor. İmtina ettim öyle. Kendi nefsime şirin gözüken fark edemediğimi başkasında fark edebildim kötü olduğunu.